Sen insanlara ne yaparsan yap, yaranamayacaksın. Sev, yaranamayacaksın. Kal, yaranamayacaksın. Hiçbir şekilde yaranamayacaksın. O zaman uğraşma. Aslında doğrusu şu oluyor. O zaman niye uğraşıyoruz ki? Kendimize çok soruyoruz. Beni neden sevmedi vesaire, o bu şu. Ve evet doğru. Sevseydi gitmezdi. Bir gün kalkıyor, seni seviyorum, sensiz ölürüm diyor. Yarın hiçbir şey yok sanki. İnsan şey diye sorası geliyor ya arkadaş, dün konuştuğum sen miydin ya? Birisini sevmek bu kadar zor olmamalı. Yani seni seviyorsan bu kadar zor olmamalı ya. Seni aldatıyor mu? Aldatsın. Seni sevmiyor mu? Sevmesin. Bırakıp gidiyor mu? Gitsin. Sen üzülünce o üzülmüyor mu? Üzülmesin. Senin canın yandığı zaman onunki yanmıyor mu? Yanmasın. O zaman şimdi diyeceksin ki ya ne yapsın bu? Siktirsin gitsin.